Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Herkese iyi tatiller diliyorum. Değerli dostlarım, e, sizlere bugün bu videoda altı tane indikatör tanıtacağız. Bu indikatörlerin kullanımları hakkında bilgiler vereceğim. Ee, yaklaşık üç aydır YouTube'da bir e, eğitim, teknik analiz kanalı açtık. Bu kanala destek olan bütün takipçilerime öncelikle teşekkür ederim. Ee, bizler de bu indikatörlerimizi siz değerli dostlarımızla paylaşmak istiyoruz. Tabii biz paylaştık bu indikatörleri ama e, indikatörlerin kurulumlarında bir takım problemler yaşandı. Çok sayıda yorumlarda, gerek e, sosyal medyada, Twitter ve Facebook üzerinde birçok soru geliyor. Doğal olarak e, nasıl bir yol izleyelim? Dilerseniz hangi indikatörlerden bahsediyoruz? Elf, Aslan Mirza, Harput, Gakkom, Yeşil Dalga ve Y M K indikatörleri. Bu altı indikatörlerle ilgili sorular neler? İşte indikatörleri kimler ulaşabilir? Arkadaşlar, indikatörlere sadece Orta Gakko üyeliği olan, yani katıl desteği veren ve üzeri olan katıl desteği veren arkadaşlar ulaşacaklar. Üyelikler hangi indikatörleri alabilir? Bu bahsettiğim altı indikatörü alabilirler arkadaşlar. Peki indikatör formüllerini nereden bulabilirim? Onun için özel bir video çektim. Bütün indikatör formüllerini hepsini bir araya topladım. Yorumlardan ulaşabileceksiniz. Hangi programlarda kullanabilirim? Arkadaşlar, TradingView'de bu bahsettiğimiz bu program üzerinde kullanabiliyorsunuz. Matrix ve benzeri programlarda ben kullanmadım ama kullananlar olduğu geçmişte indikatörlerimizden birini piyasada parayla satılırken hatta sosyal medyada paylaştılar. Ee, ama ben kullanmadım. Kullanılır mı sorusuna cevap veremiyorum.
Peki TradingView formülleri nasıl yükleyebilirim? Onu da göstereceğim. İndikatörleri hangi periyotlarda kullanacağız? Onları da anlatacağız. İndikatörleri kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi indikatörleri hangi osilatörle kullanmak gerekir? Onları da paylaşacağız. Pekala, dilerseniz hemen e, ilk sıradaki indikatörümüzle başlayalım. Revaçta olan indikatörümüz F T D indikatörü. Şimdi arkadaşlar bu indikatörün kullanım periyotları her periyotta kullanabilirsiniz. Günlükte, haftalıkta. Dilerseniz önce bir şey yapalım mı? Bakın şöyle bir grafiğimiz var. Bu grafikteyiz ee, ve destek direnç noktaları nasıl çalışacak ona hep beraber bakalım dilerseniz. Ne yapalım? Öncelikle bakalım. Mesela şu bölge itibariyle bir e, grafiği çalıştıralım. Nasıl yürüyecek? Günlük grafikteyiz. Şöyle yaklaşalım arkadaşlar. Bakın şöyle biraz da büyütelim indikatörümüzü. Üstte kırmızı direnç, altta mavi destek noktalarımız var. İndikatörümüz gir sinyali ve çık sinyallerine riayet etmelisiniz. Burada gir sinyali geldikten sonra direnç noktaları nereler takip ediyoruz. Tabi burada günlük periyotta bunları takip ediyorsunuz. Fiyat hareketleri yukarı gittikçe destek direnç noktaları onunla birlikte yeşil, e, mavi ve kırmızı olmakta. Bu direnç noktalarını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu şekilde çalıştırıyoruz. Pekala, bununla birlikte hangi osilatör kullanılmalı? Arkadaşlar ben o Harput indikatörünü kullanıyorum. Hemen atayabilirsem buradan osilatörümüzü de koyalım. Bakın osilatör kırmızıya döndüğünde hisseden uzaklaşmanız gerekiyor. Sıfır trigger çizgisinin üzerine attığı an ise hissede pozisyonda olmanız gerekiyor. Zaten indikatörümüz size çık sinyalini verecektir. Alttaki osilatörümüz daha erken sinyal verir ama bu çık sinyalini görene kadar mesela burada gir sinyali geldi ama osilatör erken sinyal verdi. Bakın direnç noktalarına ve destek noktalarına kadar şu bölgeye kadar taşımanız gerekiyordu. Henüz çık sinyali gelmedi. Osilatör erken sinyal vermesine rağmen şu basit düzeltmede daha çok güvenli olan bizim L F T D indikatörüne riayet etmeniz arkadaşlar. Burada çık sinyali görmeden orta uzun vadede pozisyonda kalmalısınız. Bakın burada çık geldi ve indikatörümüz şu anda osilatörümüzle birlikte kırmızıya döndü. Biraz daha hızlandıralım arkadaşlar.
Bakın şu anda gir sinyali tekrar yakaladık ve devam ediyoruz. İndikatör osilatörle birlikte çok net bir şekilde bir rally yakalamış durumda. Şu anda şöyle biraz indirelim aşağı arkadaşlar. Bakın şu bölgede gir sinyali aldık ve henüz çıkmadık hisse senedinde. Evet, durum böyle arkadaşlar. Bunu kapatalım ee, ve hemen neye geçelim? Hangi periyotlarda? on beş dakikalıkta bile kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakıldığında hisse senedi size örneğin on beş dakikalıkta burada gir sinyali vermişken iki kırk üçten nereye kadar, bakın üstteki direnç noktalarının gayet iyi çalıştığını ve henüz bir teknik sat gelmediğini, stop noktasının kırmızının altı yani iki elli üç altı olduğunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu indikatörde arkadaşlar özellikle destek ve direnç noktaları çok ciddi anlamda çalışır. Yani gün içinde küçük trade'ler yapan arkadaşlar al sat noktalarını bu destek direnç noktalarına göre belirlemek durumunda kalacaklar. Eğer e, direnç noktasını geçtiği an bu kırmızı olan direnç noktası artık destek noktası olarak çalışacağı için maviye dönecektir arkadaşlar. Evet, bir diğer indikatörümüze geçelim. Dilerseniz hangi indikatörümüzden baş bahsediyorum arkadaşlar? Aslan Mirza indikatörü. Hemen onunla da ilgili söyleyebileceklerim arkadaşlar, indikatörler burada yeşile döndüğü zaman bakın on beş dakikalıkta isterseniz önce büyük periyottan geçelim. Büyükten küçüğe doğru. Bakın haftalık grafikte şu bölgede bir al sinyali vermesine rağmen halen yeşil ve güvenli alanda olduğumuzu söylüyor. Bu indikatörü kullanırken majörden minöre doğru mesela burada çık sinyali vermiş ve gir sinyali kaçta bir doksan yediden vermesine rağmen iki elli yedi kadar hisse senedini taşımanız gerektiğini söylüyor. Osilatör yine burada bence şeyi kullanın bu indikatörlerle birlikte. Hangi indikatörü kullanın? E, Y M K indikatörünü, onu da açmış olalım arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar burada Y M K indikatörü mesela e, yeşildeyken trenddesiniz. Maviye geçtiği zaman artık bir düzeltme hareketi geldiğini ve trigger çizgisi olan sıfırın altına, yani şu bölgede olduğu gibi sıfırın altına düştüğü an hissede kesinlikle stop olmanız gerektiğini size söyler osilatörümüz.
Bu indikatörü osilatörle birlikte kullanmanız gerekir. Burada teknik çık sinyali verdiği an osilatörümüz de sıfırın altına gider ki kırmızı gördüğünüz yerler tamamen stop olmanız gereken bölgeler. Toparlanma süreci ve burada ne zaman sıfır trigger üzerine atarsa indikatörümüzde biraz geç sinyal verecektir ama yeşili yaktığı zaman artık trenddeyiz anlamına gelir arkadaşlar. Bu indikatörün özelliği arkadaşlar şu trigger çizgisinin ciddi anlamda direnç ve destek noktası olarak çalışmasıdır. Bu indikatörümüz hepsi beşer gün aralıklı ortalamalar şeklinde düşünebilirsiniz. Alttaki E M A iki yüz arkadaşlar. Bunun on beş dakikalık grafiğine gidecek olursanız da arkadaşlar bakınız şu bölgede yeşili yaktığını ve trigger çizgisinin destek direnç olarak çalıştığını net bir şekilde görebiliyoruz. Trigger çizgimizin üzerinde kaldığı sürece hisse senedini taşımanız gerekir. Mesela şu bölgede osilatörümüz artık maviden kırmızıya ve trigger'ın altına geçtiği dakika itibariyle sizi iki altmışta stop ettirmeliydi Dohol hisse senedinde. Pekala burada şu bölgede stop oldunuz iki altmıştan. Bakın şurada trigger çizgisinin alttaki destek noktası olarak çalışacağını iki elli dörtten alım yapılabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Mirza indikatörünü geçelim arkadaşlar. Bir de hangi indikatörümüz var arkadaşlar? Gakkom indikatörü. Bu da bir Bollinger bandı şeklinde çalışır. Bunu dilerseniz başka bir hisse senediyle bakalım. Ne olabilir? Türk Telekom hissesine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türk Telekom hisse senedindeyiz ve on beş dakikalık grafikteyiz arkadaşlar. Bakın Bollinger bandı şeklinde düz mantık. Burada tabi parabolik sar da var. Hisse senedinin al verdiği bölgede E M A yirmi bir üzerine attığında ve parabolik sarın altta nokta işaretini yaktıktan sonra pozisyonda olmanız gerekir. Bu şekilde taşıyabilirsiniz. Majöre doğru gittiğimizde bakın indikatör şu bölgeden ne güzel bir sat vermiş ve hisse senedi şu bölgeye kadar sizi kurtarmış aslında zarardan bakıldığında. Tabi burada e, majörde bu indikatörümüz çok daha net bir şekilde çalışacağını söyleyebiliriz. İnanın yedi seksen altıdan altı kırka kadar pozisyonda olmamanız gerektiğini söyler nitelikte. Bakın burada bir düzeltme hareketi ve Bir şey daha söyleyelim arkadaşlar. Bu indikatörümüzün özelliklerinden biri de hisse senedinin artık böyle Bollinger bandı daraldığı noktada bir noktada size hangi tarafa kırılım olacaksa o tarafa bir patlama olacağını ve sonra tekrar yukarı veya aşağı yön gösterir nitelikte. Sarıya e, döndüğü an e, Bollinger bandı artık arkadaşlar burada dikkatli olmanız gerektiğini, bir yöne doğru hareket başlayacağını ifade eder. Geçmiş verilere bakacak olursanız da mesela şu bölgede bir sarı yukarı, sarı tekrar yukarı, sarı ve tekrar yukarı şeklinde görebiliyoruz arkadaşlar. Bu indikatörümüz net bir şekilde güzel çalışıyor. Bakın burada sat sinyali vermeden önce kızarma var. Kızardıktan sonra da aşağı doğru bir düşüş. Burada da tekrar bir kızarma ve al sinyalinden sonra yukarı doğru bir çıkış. Üst band artık aşırı alım bölgesi, alt band aşırı satım bölgesi. Buradan tekrar bir hareket olduğunu görebiliyoruz günlük grafikte. Haftalık grafikte biraz daha orta uzun vade düşünen arkadaşlar bakın şu bölgede kızarmadan sonra hisse senedi üç yetmiş ikiden nereye kadar taşıdığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu indikatörü de bitirdikten sonra arkadaşlar yeşil dalga indikatörümüzü açalım. Yeşil dalga gelsin bakalım. Bununla da başka bir hisse senedi inceleyelim dilerseniz arkadaşlar. Hangi hisse olabilir? Şöyle Aselsan olabilir. Evet arkadaşlar, bakınız Aselsan hisse senedinde bu indikatör e, tam orta uzun vade indikatörüdür arkadaşlar. Bakacak olursanız iki yirmi dörtten indikatör sizi sat verdiği nokta on altı yirmi seviyeleri net bir şekilde görülmekte arkadaşlar. Günlük grafiğe geçecek olursak da bakın mesela şu anda Aselsan'ın teknik satta olduğunu net bir şekilde görebilmekteyiz. Buradaki yeşil ve yukarıdaki kırmızı trigger çizgilerin artık bir trend işareti, destek direnç noktası olarak çalıştığını söylemek gerekir arkadaşlar. Eğer burada Aselsan e, şurada teknik sat e, on yedi on üç altında stop olmanız gerektiğini şu yeşil trigger çizgisi net bir şekilde söyler ve on sekiz kırk beş üstünde ise trendde olduğunu bize anlatır nitelikte arkadaşlar.
Evet, bakınız minörde ise on beş dakikalık grafikte bir teknik al gelmiş ama e, seans kapandığı için devam edememiş. Bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada tabii bizim şu anda ön plana çıkarmak istediğimiz indikatör arkadaşlar e, L F D D indikatörümüz çok net, çok güzel çalışır nitelikte arkadaşlar bu hisse senedimiz. Yani eğer e, küçük hareketler yapmak istiyorsanız, e, yani trade yapmaya yönelik çalışmalarınız olacaksa arkadaşlar, mesela bakın şu bölgede net bir şekilde çalıştığını ve dönüş sinyali gösterdiğini, dirençlerin net bir şekilde çalıştığını görebiliyorsunuz. Bütün direnç ve destek noktaları harika çalışıyor. Dilerseniz burada hemen şeye geçelim arkadaşlar. Biz bu indikatörleri nasıl kurabiliriz'e geçelim değerli dostlarım. Bunun için herhangi bir e, hisse senedi olabilir. Yataş olsun mesela. Evet arkadaşlar, şimdi indikatörleri dediğimiz gibi orta gakko desteği veren arkadaşlar ve orta gakko üzeri olan arkadaşlar kullanacaklar. İndikatörlere nereden ulaşacağız? İndikatörlere YouTube sayfamıza gidelim. Arkadaşlar buradan hemen kanalımıza geçelim. Bakın arkadaşlar, burada oynatma listelerimize tıklayalım. Ve indikatörler gördüğünüz gibi burada. İndikatörler dediğimiz an şurada indikatör formülleri videosuna gidip burayı kapatalım, bu sesten etkilenmeyin. Evet arkadaşlar, bakınız burada bütün formüllerimiz sıralı olarak indirilmiş durumda. Şimdi değerli dostlarım ne yapacağız peki? Hemen şurada örnek verecek olursak Y M K indikatörünü indirelim. Buradan study ile başlayan, pardon, şuradan almam gerekecek. Evet, study ile başlayan yeri alıyoruz arkadaşlar. Burayı kopyaladıktan sonra kopyaladıktan sonra TradingView'e gidiyoruz değerli dostlarım. Bundan sonraki aşamada Pine Editor'e giriyorsunuz. Buradan aç diyorsunuz arkadaşlar. Yeni boş gösterge komutu deyip bu ekrandaki bütün her şeyi siliyorsunuz. Sonra mouse'la sağ tıklayıp yapıştır dedikten sonra arkadaşlar grafiğe ekle dediğinizde bakınız indikatörümüz geldi gördüğünüz üzere. Burada indikatörü eğer kaydet derseniz ve buradaki komut kısmına çark dişli çarkı sarıya işaretlerseniz favorilere atmış olacaksınız arkadaşlar.
Peki diğer indikatörlerimizi de deneyelim dilerseniz. Hemen buradan bunu kapatalım. Y M K'yı gösterdik. Dönelim. Burada hangi indikatörümüz var sırada? L F D D var. Hemen buradan study ile başlayan, yani formülleri alıp kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçelim. Evet, buradan copy deyip tekrar Pine Editor'e gidiyorsunuz. Aç diyorsunuz. Yeni boş gösterge deyip burayı temizledikten sonra klik sağ tıklayıp yapıştır dedikten sonra grafiğe eklediğinizde görüldüğü üzere bütün indikatörlerimiz net bir şekilde geliyor. Ondan sonra kaydediyorsunuz ve buradaki komut kısmındaki dişliye tıklayıp favorilere kaydediyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Umarım artık sorun yaşanmaz. Bütün arkadaşlar gerçekten e, sorun yaşıyor. Twitter'dan, yorumlardan mesajlar yazıyor. Bireysel olarak tabii dönüş yapamıyorum. O yüzden böyle toplu bir video çekmek istedim. Umarım sorun yaşamazsınız. Herkes kurulumunu yapabilir. Herkese teşekkür ederim. Şimdiden iyi tatiller diliyorum herkese arkadaşlar. Yine problem yaşayanlar olursa ulaşsın. Elimizden ne geliyorsa yardımcı olmaya çalışalım arkadaşlar. İyi tatiller dilerim efendim. Saygılarımla.